Adnan nerede?
İçeride çarpıntısı var, uzandı. Kendine gelmiyor.
Adnan! Adnan! Kalk! Kalk! Ne oluyor burada ha? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
Ben şey...
Ne yapıyorsun burada? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Sen fenalaşınca ben çok korktum Adnan. Ne yapacağımı bilemedim. Azade Hanım'ı aramak geldi aklıma. Yani ben...
Hadi! Hadi çok konuşma. Al eşyalarını. Giyin şurada. Geberseydin keşke. Büyük bir zevkle suratına tükürüp seni öyle gömerdim toprağa, biliyor musun? Keşke geberseydin. Hadi çabuk ol. Giyin hadi giyin. Çabuk ol. Hadi. Hadi. Hiç mi utanman yok senin? Hiç mi utanman yok? Boyun kadar evlatların, gelinlerin, torunun var. Hiç mi utanmıyorsun sen? Hiç mi utanmadın? Bunun acısını senden öyle bir çıkaracağım ki keşke geberseydim diyeceksin. Keşke ölseydim diyeceksin. Dışarıda bekliyorum seni. Çabuk ol.